Evet gençler, hali hazırda zaten elektrik alan ve elektrik kuvveti ile alakalı birçok soru çözdük dersimizde. Bir de video ders kitabımızdaki bir dersi tamamladığımız için bir testimizi çözeceğiz. Konunun sonundaki testleri de halletmiş olacağız. Bunu bitirince elbette gidiyorsun, hemen tik atmak için soru bankasındaki soruları bitiriyorsun arkadaşım. Gerçekten çok güzel seviye seviye sorular var. Bu kısımda Ö S Y M seviyor ve bugüne kadar da seninle birçok kuvvet ve kuvvetle alakalı kavramları gördük. O yüzden elektriksel alan ve kuvvet kavramları da yine bizim için önem arz eden bir kısım. Hızlı bir şekilde sorularımızı bir görelim. İlk sorumuzda şöyle bir çember gibi şekil verilmiş. Sürtünmesi önemsiz yatay ve yalıtkan düzlemdeki artı Q, eksi Q ve artı Q yüklü cisimlerimiz var. K noktasındaki artı Q yüklü cisim ok yönünde çembersel yoldan L noktasına götürülüyor. Bu sırada artı Q yüklü cisme etki eden bileşke elektriksel kuvvet. Bak şimdi ilk önce şunu. Bu orada sabit. Biz sadece şunu L'ye getireceğiz. İlk durumda elektriksel kuvveti tanımlayacağız ve son durumda ona göre de artmış mı azalmış mı seninle yorumlayacağız. Bitti, başka hiçbir şey yok. Hele ki bana çember verdiyse zaten mesafeler aynı çünkü yarıçap hep R kare R kare yapacağız. O zaman diyorum ki bu artı bu artıyı ne yapacak arkadaşım? İtecek. K, Q, Q bölü R kare kadar. Ben buna F dedim, tamam mı? K, Q, Q bölü R kareye F dedim. Bunu referans alarak devam ediyorum. Artı, eksi. E, o da onu çekecek. Artı, eksi birbirlerini çekti. Artı Q, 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 Q bölü R kare yine F kadar çekecek dedim. Değil mi? Çünkü miktar olarak aynı verilmiş. Çok güzel. Öyleyse ilk durumda ilk benim elektriksel kuvvetim, bileşke elektriksel kuvvetim kaç? Aşağıya doğru iki F kadar mı? Tamam. Bunu yazmış olduk. Şimdi gel devamına. Şuraya geldin. Burada artık artı Q var. Artı artıyı itecek. Yani ne oldu? Bu tarafa doğru F oldu değil mi? Q'lar değişmedi. R de değişmedi. Sadece kuvvetimin doğrultusu değişti. Diğeri bu hala burada. O zaman onun etki ettiği kuvvet değişmedi. Aralarında doksan derece oldu. Öyleyse buradaki bileşken F kök iki oldu. iki F mi büyüktür F kök iki mi? Hocam ne yapayım ben iki F'i karekök için atayım. dört F mi oldu değil mi? dört F kare oldu ki dışarı iki F diye çıksın. Tamam. Biri kök dört, biri kök iki. Demek ki hocam sen artı Q'yu L'ye getirirken benim elektriksel kuvvetim ne oldu? Azaldı diye söyledim. O zaman geldim K'dan L'ye gelirken sürekli azalır diye yorum yapmış oldum. Soruyu tamamladım. Cevabı D diyor ama bir baskı hatası var. Not ediyorum. Yine fizik zümresiyle görüşeceğim. Umarım ben hata yapmamışımdır. Yani tekrar tekrar kontrol ediyorum. Artı artıyı itiyor, eksi artıyı çekiyor. İkisinin de doğrultusu aynı, orada iki F kadar. Burada açı oluştu. Açı arttıkça bileşkem azalır. Kesinlikle azalır diye söylüyorum arkadaşım. Sen de benim gibi düşündüysen söylemiş olayım. Yani baskıda bir hata olmuş. İkinci sorumuz demiş ki artı Q yüklü cisimden eşit uzaklıktaki elektrikle yüklü K, L ve yüklerinin artı Q yüke etki ettiği bileşke kuvveti vermiş.
Eşit yarıçaplı K ve L iletken kürecikleri birbirine dokundurulduktan sonra yine aynı yere konuluyor. Bileşke kuvvet hangisi gibi olabilir? İnanılmaz güzel. Şimdi biz bir ilk olayı anlayalım seninle. K var, L var ve artı Q'yu etki eden buymuş. O zaman ne yapalım hemen hocam? Ben bir bileşenlerini ayırayım. üç F, bir F olarak tanımlayayım. üç F'i sağlayan kim? Bana hemen bir söyle. üç F'i sağlayan K değil mi? K ne yapmış? Artı yükü kendine çekmiş. Demek ki K'nın eksi yüklü olduğunu buluyoruz. Yani biz seninle ilk önce K ve L'nin yük oranlarını bulacağız. Sonra dokunduracağız, tekrar koyacağız ve ne kadar kuvvet uyguladıklarını söyleyeceğiz. Yani inanılmaz uzun aşamalı bir soru. İyi takip etmeni istiyorum. üç F'i K sağladı. Q K diyorum. Artı Q falan yazmıyorum gidip de, tamam mı? Uzun uzun yazmayacağım. Arasındaki mesafe bir birim. O yüzden birin karesinden bir geldi. Dursun dedim. Sonra baktım L de çekmiş. L'nin de çekmesi için L'nin de kesinlikle eksi olması lazım ve bir birim çekmiş. bir F dedim. O da Q L bölü birin karesinden bir geldi. Bu durumda Q K'nın üç birim, Q L'nin bir birim yüke sahip olduğunu söyledim. Yani hocam şunu dediniz mi? Q K bölü Q L bizim için üç Q'ya Q kadar ve ikisinin de eksili olduğunu biliyoruz ki çeksinler. Süper. Şimdi seninle bunu tanımladık. Burası aslında bir tane soruydu zaten. Q K bölü Q L'yi sorabilirlerdi. Şimdi burayı temizliyorum. Niye temizliyorum? Sorunun ikinci aşamasına geçiyorum. Diyor ki eşit yarıçaplı küreler bunlar. Yani dokunduracaksın. Dokunmayla elektriklenme yapacaksın. Gideceksin bana dokuzuncu sınıftan gördüğün o elektrostatik kısmını hatırlatacaksın. Ne diye görmüştük dokunmayla elektriklenmeyi? Toplam yük bölü toplam yarıçap olarak yazıyorduk değil mi? Toplam yükün ne? Eksi üç Q onda var. Eksi bir Q bende var. Toplam yüküm eksi dört Q. Ne oldu? Biz bunu ikiye bölüştük. O zaman eksi iki Q eksi iki Q diye bölüştük mü? Tamam. Hazırsan yapıyorum şimdi. İkisi yine çekecek. İkisi yine çekecek fakat, fakat sevgili arkadaşım şuraya dikkat etmeni istiyorum. İkisinin de uzaklıkları aynı. Yük miktarları aynı. O zaman ikisi de aynı miktarda çekecek değil mi bu artı Q'yu? Evet hocam. Yani bir şöyle bir şöyle. O zaman ne olacak? Köşegenden bir bileşke olacak. Cevabım iki gelecek. Anlaştık mı? Yaptığım şey ilk önce K ve L'nin yük miktarlarını oranlamaktı. Bunların eksili olduğunu gördüm. Kesinlikle artıyı çekeceklerini söyledim. Bunları sonra dokundurdum. Özdeş bir şekilde bölüştüler yükleri. Sonra da dedim ki ya bunun yüklerim aynı. Aradaki mesafe de aynı. O zaman ikimiz de eşit miktarda kuvvet uygulayacağız. O zaman köşegenden bir bileşke gelecek dedim. Ve cevabımı B olarak işaretledim. Ta bizi dokuzdaki gördüğümüz üniteye zıplattılar. Onu hatırlattılar. Üçüncü sorumuz ne demiş? Aynı düzlemdeki Q bir, Q iki artı Q yüklü cisimler şekildeki konumlarda bulunuyor. Q bir ve Q iki yüklerini biliyoruz. Artı Q'ymuş. Tamam mı? Ha yo. Q bir, Q iki yüklerinin artı Q yükü ile etkileşmesiyle verilen hangileri doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşım yapmam gereken şey Q bir şu doğrultuda bir kuvvet uygulayacak. Q iki de bu doğrultuda bir kuvvet uygulayacak. Tamam. Bileşke kuvvetin F bir gibi olabilmesi için, yani şunun olması için Q bir Q iki yükleri artı işaretli olmalıdır. Bakalım. Eğer ikisi de artı olursa artı artıyı itecek. Bu artı da bu artıyı itecek. Evet, bu ikisinin bileşkesi ne olacak? Bunların arasında bir değer olan F bir olabilir dedik. Güzel.
Q bir Q iki yüklerinin artı Q yüküne uyguladıkları bileşke kuvvet F üç gibi olamaz. F üç nerede? Hemen bir göster bana. Hocam bak sen ne dedin? Şu doğrultuda olacak. Dolayısıyla F üç gibi olamaz değil mi? F üç bana diyor ki yatayda asla bir, bir bileşke olmayacak. Halbuki olacağını söylüyoruz çünkü Q bir yükün var. Evet, ikinci öncülde kabul ettim. Olamaz dedim. Bileşke kuvvet F iki ise Q bir Q iki yüküne eşittir. F iki ise şimdi o zaman seninle yapmamız gereken ne? Hemen bir bileşenlerini ayırmak. Bir birim buraya, bir birim buraya. Sevgili arkadaşım bak. bir, iki, üç birim bu. bir, iki birim. Dolayısıyla aynı miktarda kuvvet uygulayabilmeleri için Q bölü D kare oranlarının aynı olması lazım değil mi? Yani derim ki bu dört Q kadar olsun, bu dokuz Q kadar olsun. Aradaki mesafenin karesi dokuzu versin. dokuz Q bölü dokuz D kareden F kadar bir kuvvet etki etsin. Diğerinin de dört Q bölü ikinin karesinden dört gelsin. Yine F kadar etki etsin ve bileşken tam olarak F ikideki gibi olsun. Dolayısıyla Q bir yükü Q iki yüküne eşit gelmedi. Cevabım bir ve iki geldi. Soru dört. Yalıtkan bir iple tavana astığımız artı Q yüklü ve M kütleli cisim şekil birdeki gibi kendisinden D kadar uzaktaki artı Q yüklü cisim ile dengede T bir ip gerilmemiz var. Bu cisimler sürtünmesi önemsiz. Yalıtkan bir ortamda iki D mesafede T iki ipi böyle dengelenmiş. Diyor ki T bir değerimiz de M G bölü iki ise bize T ikinin kaç M G olduğunu söyle. Yani bizi Newton'un hareket yasalarına götürüyor. Hem oradaki bilgilerimizi tekrar etmemiz isteniyor. O zaman hemen bana verilenleri bir yazayım, tamam mı? T birin ne olduğunu biliyorum. Her zaman ip olduğu için bağlı olduğu yerden dışarıya doğru çizdim ve M G bölü iki olduğunu buluyorum. Tamam. Benim de kütlemin M olduğunu söylüyorsun. Yani aşağı doğru bir kere bir kütle çekim kuvvetinden M G var. Okey. Demek ki hocam artı artıyı iteklemiş, sistemin dengede olabilmesi için M G bölü iki kadar da bir elektriksel kuvvete maruz kalmışsın. Bu durumda aşağı bakan kuvvetler yukarı bakan kuvvetleri dengelemiş ve F netim sıfır gelmiş. Süper. F E'yi bana yazdırır mısın buradan? F E'nin M G bölü iki kadar olduğunu bulduk ya. Bunu nasıl tanımladık? K, Q, Q bölü D kareyi bana sorunun ilk şekli M G bölü iki olarak almam gerektiğini söylemiş. Süper. Şimdi artık alttaki şekle geçebiliriz. Artı artı itekleyecek mi? Evet. Ne kadar bir elektriksel kuvvet olacak? K, Q, Q, iki D'nin karesi olan dört D kare. Wow. Bak şimdi bunun kaçta kaçı? Hocam dörtte biri. Zaten yüklerin aynı. Sadece mesafeni iki katına çıkartmışsın. Ben neyi biliyorum? Mesafem iki katına çıktıysa kuvvetim dörtte birine düşer. E sen buna M G bölü iki diyorsan, bunun bir bölü dördü olduğunu söylüyorsan ne gelir? M G bölü ikiyi bir bölü dört ile çarptın. M G bölü sekiz gelir. Anlaştık mı? Bu durumda cevabımız A seçeneği. Şunu diyenler var gibi. Bekle.
E hocam burada da F var. Ben o zaman bu T ikiye ne diyeceğim? Sevgili arkadaşım sen neyi öğrendin? Kuvvet harekette dengeyi. Değil mi? O kuvvet hareketin F net eşittir sıfır eylemsizlik hikayesinde konuştuk. Kuvvet ve denge videosunda konuştuk. Onu şuralara bir yere ekliyorum. Gidip kesinlikle izlemeni istiyorum. Eğer ki T ikiye iki F veya sıfır dersen mahvoluruz. Niçin? Sistem dengedeyse buraya doğru bir F elektriksel varsa buraya doğru da bir F elektriksel olmalı ki bunlar birbirlerini sıfırlasınlar. Buraya doğru sen bir F dediysen bu da buraya doğru F olmalı ki bunlar birbirlerini sıfırlasınlar. Dolayısıyla T iki değerin burada birbirlerini itekleme kuvvetlerinin büyüklüğüne eşittir. Yani gidip de iki katı veya sıfır gibi bir değer asla kabul edilemez. Çok güzel bir soruydu. Soru beşteyiz. Elektrik yüklü X Y cisimlerinin elektrik alan çizgileri şekildeki gibi modellenmiş. Cisimlerin K L M noktalarındaki elektrik alanlarını da E K, E L, E M diye tanımlamış. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bizim seninle yapmamız gereken bir kere bir artı eksi bunlara bir karar vermek. İkisinin de ok içeri doğru giriyor. O zaman ikisi de kesinlikle negatif dedik, değil mi? O zaman ge-, devam edelim. Bir de neyi bulalım seninle? Yük miktarlarını bulalım çizgilerden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Eksi dokuz Q dedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok güzel. İkisinin de eksi dokuz Q olduğunu bulmuş olduk. K ve M noktalarındaki elektrik alanlarının eşit olduğunu söylüyor. Şimdi elektrik alanlarının eşit olması için hem büyüklük hem de yönlerinin aynı olmasını bekliyoruz. K'ya bakıyorum. Hayali bir artı bir koyuyorum. Diyorum ki bu X bu artıyı ne yapacak? Kesinlikle çekecek. Buradaki Y ne yapacak? O eksi, o da çekecek. Fakat bu dokuz, bak aralarında üç D kadar bir mesafe var. dokuz Q bölü dokuz D kareden diyorum ki bu E kadar çekmiş olsun. Diğerine bakıyorum dokuz Q bölü D, D kareden dokuz E kadar çekmiş olsun. K'nınki ne geldi karşımıza K? sekiz E kadar. Hocam hiç böyle matematik yapmasan, direkt bir de M'ye gitsen. Bak ikisinin de yük miktarlarının aynı olduğunu biliyoruz. Bu sefer Y bir birim mesafedeyken X üç birim mesafede. Eksi artıyı ne yapacak? Çekecek. Bu artık E kadar çekerken bu ne kadar? dokuz E kadar çekecek. Bunun bileşkesi ne olacak? Bu tarafa doğru sekiz E olacak. Anlaştık mı? Evet, büyüklük olarak aynı ama sen benden istiyorsun ki bunu yön olarak da konuşayım. Ne buldum? Buradaki eksi bu artıyı çektiği için bileşkesi buraya doğru olacak. Buradaki eksi buradaki artıyı daha çok çektiği için bunun bileşkesi bu tarafa doğru olacak. Evet, büyüklükler ikisinin de aynı geliyor ama biri bu tarafa biri bu tarafa çıkıyor. Vektörel olarak bunlara biz kesinlikle eşittir diyemeyiz. Bana vektör koymasaydı, sadece böyle yapsaydı ya da deseydi ki uzunluk, o zaman kabul ederdim. Anlaştık mı? Çok güzel bir soru. Bunu atlayanları yorumlara bekliyorum. Y'nin yük işareti eksidir. Zaten öyle konuştuk. E K ve E M'nin büyüklük olarak eşit olduğunu söyledik. Şimdi geldi sıra ne?
L'yi konuşmaya. Biz seninle bunu sekiz E olarak tanımlamıştık, dursun. Şimdi L'yi konuşacağım. Bir kere L ikisi için de aynı mesafede. İkisinin de eksi olduğunu biliyorsun. Tamam. Hayali bir artı koydum. Bu bunu çekti, bu da bunu çekti. İkisi de aynı yük, aynı mesafede. O zaman bileşkem L'de sıfır gelir. üçü de kabul edemem. Yalnız ikinci öncülümüz doğru gelir. Yine çok güzel bir soruydu. Umarım buna atlamadın. Bu arada bunda da cevabı Denizli olarak görüyorum. Muhtemelen bir baskı hatası olmuş demek ki bu test arkadaşlar. Bir şeyler karışmış. Yine bunu not ediyorum. Ama eğer ki ben hatalıysam kesinlikle bu videonun sabitlenen yorumlarına belirtirim. Fakat zannetmiyorum çünkü çok güzel çözdüğümü düşünüyorum. Hem vektörlerin büyüklüklerine hem de yönlerine dikkat ettiğimi düşünüyorum. Altıncı soruya baktık. Aynı düzlemde eksi Q artı Q eksi Q yüklerimiz var. Eşkenar üçgenlerin köşelerinde tutuluyor. Artı Q eksi Q yüklerinin O noktasındaki elektriksel alanlarının büyüklüklerini E bir, E iki ve üç yükün O'daki bileşkesini de E olarak vermiş. Diyor ki bize bunları bir sırala. Tamam, tek tek bunlara bakacağız aslında. Hemen yazıyorum. E biri. E biri kim yaptı? Artı Q mu yaptı? Tamam. E biri yazıyorum. K Q bölü D kare. Benden büyüklüğünü istiyorsun bir de. Hiç yöne falan girmedim. E ikiyi yazıyorum. K Q bölü D kare. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü yük miktarını sadece yazmamız lazım. Elektriksel alanda vektörel olduğu için aynı elektriksel kuvvetteki gibi gidip de artı eksi falan diye yazmıyoruz. Sadece buraya şimdi geliyorum, bir hayali artı koyuyorum. Bu artı bu artıyı itekledi E kadar. Bu eksi bu artıyı çekti E kadar. Tamam. Şimdi benden bileşkeyi istiyorsun. üç yükün O noktasında yaptı. Buradaki eksi Q da buradaki artıyı çekti mi? Yine E kadar mı çekti? Çünkü Q'su aynı, D'si aynı. Tamam. Sen şunun şuradaki açının bu eşkenar üçgenlikten yüz yirmi derece olduğunu biliyor musun? Yani arkadaşım şöyle bir şeyin var. E, E ve yüz yirmi. Sen neyi biliyorsun hocam? yüz yirmi oldu mu bileşkem? Bu özel bir durumdu. Kendisine eşitti. E ve tam açıortaydan geliyordu. E buradan, E buradan. Cevabımız iki E geldi. Süper. Yani O noktasındaki bileşke değerimizin de iki E olduğunu bulduk. Şunların da büyüklük olarak E olarak yazalım. Şimdi bakalım hangisi? E birden E ikiyi çıkart diyor. E'den E'yi çıkartırsak sıfır gelir. E bir E iki eşittir E. Evet. Ha dur. E olarak da şunu vermiş. Çok özür. Çok özür. Bak soru burada gidiyor. E olarak bizim iki E bulduğumuz değeri E olarak tanımlamış. O zaman biz bunlara E bölü iki diyeceğiz. Yani tamamen sorunun referansına göre gidiyorum. Dolayısıyla bunu kabul edemedim. E birden E ikiyi çıkartmam zaten sıfırdı. E bir ile E iki birbirlerine eşit. Soruda bana O noktasındaki bileşkeyi benim bulduğum ikilik değeri bir olarak, bir E olarak tanımladığı için E bir ve E iki bu durumda birlik değer E bölü iki kadar olur. Bu da gitti. E bir ile diyor, yani E bölü iki ile iki E ikiyi topla. Buna ne demiştin? E bölü iki, iki E iki E geldi. O zaman üç E bölü iki bu da gitti. E bir ile E ikinin toplamı E kadardır. E bölü iki bulduk. E bölü iki bulduk. Bunun sonucu E'yi verdi. Cevabı çıkarttık. E bir ile E ikinin toplamı iki E'dir. Aslında ben direkt E seçeneğini atlardım. Çünkü kendim sorunun kökünün şurada E dediğini hiç görmeden bunu E diye yazmıştım. Burayı da iki E diye bulmuştum. Ama bana demiş ki ben bu iki E'yi E diyorum. İşte bizim en büyük sıkıntımız bu tarz sorularda referansı göz ardı ediyoruz. Gidiyoruz E'yi işaretliyoruz, sonra da ağlıyoruz, diyoruz ki ya biz yapamıyoruz. Arkadaşlar vektörel kısımlarda gerçekten bize referans veriyorlar. Burada bir sıkıntı yaşayan fizikte değil, matematikte, oran orantıda veya Türkçe'de sıkıntı yaşıyordur. Lütfen nerede sıkıntı yaşadığınızı analiz edin. Ya da ya ben yapamıyorum, yanlış yapıyorum, çok fazla yanlışım çıkıyor diye bunalmaktansa lütfen yanlışlarınızı analiz edin, bunların üzerine gidin. Bir ay sonra durumun çok bariz değişeceğini görmüş olacaksınız. Yedinci soruya geldik. Şekil birdeki elektrik yüklerinin K noktasında oluşturdukları elektrik alan E K, şekil ikideki yüklerinde E L'ymiş. Tamam. E K ve E L için yani tek tek diyor bize hesaplama yap ve onlara göre de oranla. Tamam. Diyorum ki hayali artı koyuyorum. Bak bunları D olarak vermiş. D'ye iki D vermiş. Her şeyi vermiş aslında. Q'yu bir olarak alıyorum. biri bire oranlıyorum. birin karesini. Ne geliyor? bir. Artı artıyı diyorum E kadar iteklesin. Buradaki artı da bu artıyı E kadar iteklesin. Tamam mı? Bunların bileşkesi şuradan bana ne gelir? Hocam E kök iki gelir değil mi? Çünkü arada bir doksan derecelik açı var. Çok güzel. Ben E diye yazdığımı Q bölü D kare olarak tanımladım. O yüzden lütfen iyi takip et. Buraya hayal artıyı koydum. Bu artı bu artıyı itekleyecek bu doğrultuda. Köşegenden geldi. Yazıyorum bak burası bir bölü iki, burası da birin karesi. O zaman bura ne gelir? E bölü iki kadar gelir. Yani hocam mesafe aynı, sadece yükü yarısına gelmiş. O zaman benim yükümle doğru orantılı olduğunu biliyorum elektriksel alanımın. Dolayısıyla direkt E bölü iki olarak aldım. Süper. Burası iki Q, burası da iki D'nin karesi. Yani iki bölü ikinin karesinden bir bölü iki geldi yine. O zaman ben yine buraya E bölü iki dedim. Aralarındaki açı doksan. Ne oldu? E bölü ikinin kök iki katı oldu. Çok güzel. Yani hocam kesinlikle K ve L'yi kıyaslamaya kalktığımızda L'deki elektriksel alan K'dakinin yarısı kadarmış. Bunu konuşabiliriz. E K, E L'nin iki katıdır, yönleri aynıdır. Bir kere yönleri aynıdır bir hemen ele. Kesinlikle yönleri zıttır. L'nin iki katı mı? Bak L'dekinin E bölü ikinin kök iki katının ikisini alırsam E kök iki gelir. Evet, o zaman cevabım E seçeneğidir. Anlaştık mı? Yaptığım şey Q bölü D kare oranlarına dikkat etmek, artı ve eksiye göre yönlerini belirlemek ve hem yön hem de büyüklük olarak bunların sıralamasını yazabilmekti. Geldik son sorumuza. Negatif elektrikle yüklü ve yük miktarları Q bir, Q iki, Q üç hepsi negatifmiş.
İkizkenar üçgenimiz var. O noktasındaki bileşke elektrik alanda E kadarmış. Tamam. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi hepsinin eksi olduğunu biliyoruz seninle. Hayali artıyı buraya koyuyorum. Diyorum ki buradaki eksi bu artıyı çekecek. Sonra geliyorum Q üç için yazıyorum. Bu eksi de bu artıyı çekecek. Tamam. Buradaki eksiye bakıyorum. Bu da bunu çekecek. Şimdi sevgili arkadaşım bunda bir sıkıntı yok aslında, tamam mı? Q ikide bir sıkıntımız yok. Bizim seninle bileşkemizin şu olabilmesi için şuradaki bileşkemin yukarı doğru bakması lazım. Aşağı doğru bakarsa elektriksel alanım şu yönde gelmeliydi değil mi? Vektörel kavramdan çıkartarak. Öyleyse ne diyorum? Hocam mesafeler de aynıysa Q birin kesinlikle Q üçe göre büyük olması lazım ki o kendine doğru çekmiş olsun. Çünkü mesafeleri aynı. Bileşke Q bire doğru baksın. Onun bileşkesiyle Q ikinin bileşkesi de bize soruda verilen bu vektörü tanımlasın. Benden bir de kesinlik istiyorsun. Q iki ile ilgili hiçbir işlem yapamam çünkü bilmiyorum. Yani şuraya bana kırk beş derece falan da vermiş mi? Aslında dur, vermiş. Dur. O zaman ben kesinlikle bir kere Q birin Q üçten büyük olduğunu söylerim. Q bir ile Q ikiyi kıyaslayabilir miyim? Hayır, kıyaslayamam. Acaba diyorum şuradan bir gidecek olsam, yani bu buna F kadar bir kuvvet, bu da buna F kadar bir kuvvet etki etsin. Buna eksi Q desek, bunun o zaman eksi iki Q, bunun da eksi Q kadar olması lazım diye düşünürüm, değil mi? O eksi iki kadar çeksin, bu eksi kadar çeksin, bileşkem o gelsin. Ben F dedim, bunu aldırmayın. Bu durumda bakıyorum Q bir Q ikiye eşit mi geldi? Hayır. Q iki Q üçten küçük mü geldi? Q iki Q üçten. Ha, o da yanlış çıktı. Dolayısıyla sadece yalnız iki doğru. Cevabım A seçeneği geldi. Hemen şu ödevlendirmemizden elektriksel alan ve kuvvete dair video ders kitabımızdaki soruları çözümümüze bir tik attık. Test bir, test iki, test üç seni bekliyor A Y T Soru Bankası'ndan. Bunları da çözünce gerçekten hiçbir eksiğin kalmayacak. Yeteri kadar soruyu görmüş olacaksın. Aklına takılan bir yer olursa muhakkak yorumlara dakika belirterek yaz. Beni dinleyip desteklediğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bir diğer dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.